Bak erken erken koştur koştur çıkardım bizi. Kimse gelmemiş.
Bir şey olmaz erken gelsek Mahir.
Ah Hasan müdür orada bak. Müdürüm nasılsınız?
İyiyim, hoş geldin oğlum.
Hoş gördüm.
Koçum benim.
Eyvallah.
Kızım sen de hoş geldin.
Merhabalar.
Merhabalar.
Eşim Canfeza.
Merhaba. Memnun oldum.
Seyhan ben.
E, oturalım var, buyurun.
Gel bakalım güzelim.
Geç oğlum. Buyursun.
Oh.
Canfeza? Canfeza Kilimci.
Evet.
Sensin değil mi? <laughs> Ya Kaan ben. Buldan'dan. Necibe teyzenin torunu.
Ha, merhaba.
<laughs> Gel buraya.
Kaan, ay inanamıyorum.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ya deminden beri bakıyorum sen misin değil misin diye. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hiç değişmemişsin Canfeza ya. Aynı yüz, aynı kıvırcık saçlar. Merhaba bu arada.
Merhabalar.
Eşin galiba.
Evet eşim.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Başkomiser.
Teşekkür ederiz.
Vay be. Küçükken ben de hep diyordum Canfeza ile evleneceğim diye. Tabii çocukluk şimdi. Allah mutlu etsin.
Teşekkürler Mahir. Ee, Kaan da nenemin arkadaşı Necibe teyzenin torunu.
Aha memnun oldum.
Memnun oldum, memnun oldum. Hoş geldiniz tekrardan. E, harika. Geceniz güzel olsun o zaman. Ben tutmayayım sizi, buyurun.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun şimdiden.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ ol.
Eksik olmayın.
Ee, <laughs> tekrar hoş geldiniz.
Hoş gördük müdürüm ya.
Muammer müdürüm de birazdan gelecek.
Olur, olur, olur.
Az önce telefonla konuştuk. Biraz trafiğe takılmış.
Olur, olur, olur sevgiler.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.